Sıcaklıklar kuzey kesimlerden başlayarak azalıyor. Özellikle bu azalış Marmara'da, Karadeniz'de ve doğuda iç kesimlerde kendisini daha da hissettirecek. Özellikle doğu kesimlerde havanın hızlı bir şekilde soğuması bölgedeki yağışların etkisini giderek arttıracak. Yarın doğu bölgelerde kuvvetli yağış bekliyoruz ki bu yağışlar kar şeklinde olacak. Özellikle yağışların Sivas'tan başlayarak Erzurum, Kars, Van Hakkari boyunca etkisini arttırmasını bekliyoruz ki yoğun yağışlar etkisini gün boyu sürdürecek. Marmara bölgesinde sıcaklıklar birkaç derece azaldı ve bu azalışa bağlı olarak yağış şimdilik etkisini kaybetti ama İstanbul'da beklediğimiz en yüksek sıcaklık 10 derecenin üzerine çıkamayacak. Hafif de olsa yağış geçişleri görülürken soğuk hava etkisini özellikle Trakya'da daha fazla hissettirecek. Aynı şekilde Sakarya ve çevresinde soğuk hava görülecek. İzmir başta olmak üzere Ege'de sıcaklıklarda birkaç derecelik azalış var. Yarın için İzmir'de beklediğimiz en yüksek sıcaklık 15 derece olurken artacak bulutlanma çok hafif yağış bırakabilir. İç kesimlerde havanın soğumasına bağlı olarak özellikle Kütahya, Afyonkarahisar'da yağışın karla karışık yağmur şeklinde olmasını bekliyoruz. Muğla ve çevresinde öğle saate lodos yine kuvvetli esmeye devam edecek. Akdeniz boyunca da sıcaklıklarda birkaç derecelik azalış var. Batı Akdeniz'de zaman zaman bulutlanma varsa da özellikle Doğu Akdeniz'de Mersin'den itibaren yağışların giderek kuvvetlenmesini bekliyoruz. Gün içinde Mersin ve Adana'da kuvvetli sağanak yağmur geçişleri görülürken Antalya'daki yağışlar gün içinde hafif olarak devam edecek. İç Anadolu bölgesinde sıcaklıklar azalıyor. Özellikle Ankara'da yarın beklediğimiz en yüksek sıcaklık 6 derece olurken hafif yağış geçişleri var. Ankara'daki yağışların gün içinde havanın soğumasına bağlı olarak karla karışık yağmur şeklinde olmasını bekliyoruz. Eskişehir'de, Konya'da hava soğurken özellikle Niğde, Kayseri, Sivas boyunca karla karışık yağmur, Sivas'ta ise ilerleyen saatlerde yoğun kar yağışı görülecek. Batı Karadeniz bölgesinin iç kesimlerinde de yağışlar giderek kuvvetleniyor. Havanın soğumasına bağlı olarak özellikle Bolu ve çevresindeki yağışlar kara dönecek. İç kesimlerde zaman zaman kuvvetli sağanaklar görülürken havanın soğumasıyla birlikte Samsun'dan başlayarak sağanak yağmur kıyı kesimlerdeki etkisini arttıracak. Özellikle sağanakların Trabzon, Rize, Artvin boyunca çok daha güçlü olmasını bekliyoruz. Doğuda sıcaklıkların azalışına bağlı olarak yağışlar giderek kuvvetlenecek ve çoğunlukla yoğun kar şeklinde olacak. Yalnızca Malatya ve çevresinde öğle saatlerinde kuvvetli yağmur geçişleri görülürken Erzurum, Kars, Van Hakkari boyunca yoğun kar yağışı görülecek. Güneydoğu'da da sıcaklıklarda birkaç derecelik azalış var. Bölgede ise sıcaklıklar azalırken özellikle Gaziantep çevresinde ve Diyarbakır'da kuvvetli yağmur geçişleri görülecek.